Fazıl Bey. Şu sesi duyuyor musun?
Ne sesi Refika? Ben bir şey duymuyorum.
Huzurun sesi, huzurun. <laughs> Ay Allah'ım sana şükürler olsun. Bu hasibeler gittiğinden beri ilk defa şöyle ağız tadında kavgasız gürültüsüz bir kahvaltı ediyoruz ayol.
İlahi Refika ya. Alemsin valla.
Ya çok sıkıcı oldu bu da böyle ya. Hiç ses yok vallahi. Keşke gitmeselermiş.
Ah! Oo, göndereyim seni. Bütün gün dövüşürsünüz.
Ya yok anneciğim ondan demiyorum. Ya bu Hasibe teyzenin omleti çok güzeldi. Vallahi benim aklım bir tek onda kaldı ya.
Aman bırak. Allah onları bildiği gibi yapsın. Evladımdan ayırdılar beni.
Cemal nerede Safiye?
Hı, bilmiyorum baba, erken çıktı.
Ali de yok ortalarda. Bunlar erken çıktılar galiba gerçekten.
Aferin bak. İşlerinin sorumluluğunu biliyorlar. Sen de burada böyle camış gibi geviş getir İsmet Efendi. He?
Allah Allah ya baba kahvaltı da mı etmeyelim yani? O da mı suç ya?
Dokunma sana benim oğlum. Ulan ben sana omlet de yaparım he?
Yaşasın annem be.
Allah kahretsin. Yardım edin! Kimse yok mu?
Ali! Ali oğlum burada mısın lan?
Abi! Abi buradayım gel.
Yettim abim yettim, şimdi kırıyorum kapıyı. Abin seni kurtaracak, merak etme.
Abi! Çabuk ol!
Kapı demir kırılmıyor. Geliyorum abim. Halim. Halim canım kardeşim.
Abi.
Oğlum ne yaptılar lan sana? Anam kafan kanıyor lan. Oğlum sana vurdular mı? Kafana mı vurdular? Hemen bir doktora gidelim Halim.
Doktoru falan bırak şimdi. Çöz beni.
Çözüyorum abim, çözüyorum. Çözüyorum, kurban oldum.
İyi misin abim?
Sen beni nasıl buldun?
Sorma abim. Mavi beni aradı. Seni çok merak etmiş. Halıları alan herifin peşinden gitti dedi. Lan bütün gece seni aradım ya. Sonunda arabanı buldum. Kan izlerini takip ettim, buraya kadar geldim. Lan çok şükür hayattasın Halim ya. Kurban olurum ben sana.
Bunlar kaçakçıymış abi.
Kaçakçı mı? Ne kaçakçısı lan?
Mavi'nin sattığı halıların içine tarihi eser koyup kaçırıyorlarmış. Dövüştük. Aralarından bir tanesi arkamdan kafama vurdu. Orada bayılmışım. Şimdi gözümü bir açtım buradayım.
Vay anam, vay anam. Lan bu ne arkadaş ya? Mavi'nin halılarının arasına tarihi eser sarıp kaçırmışlar öyle mi? Lan kimin aklına gelir böyle bir şeytanlık ya?
Bilmiyorum abi. Ama ben onları bulacağım. Hesabını soracağım.
Bulalım abim, bulalım. Bulalım da benim kardeşime böyle şeyler yapanlara ben bir hesabını sorayım.
Abi, Mavi'yi bir arayalım. Merak etmiştir şimdi.
Tamam abim, ararsın konuşursun güzelce. Hadi gel. Lan polise gidelim hadi gel. Ama şimdi polise gitsek Mavi'nin başı belaya girecek ya.
Doğru. Biraz bekleyelim. Ben önce bir Mavi'yle konuşayım. Ondan sonra bakarız.
Tamam abim gel. Gel kurban olduğum gel.
Yavaş.
Yavaş tamam hadi. Geç abim geç. Gel. Bak. Anam Mavi arıyor tam da lafının üstüne. Al abi.
Ver bana ver. Alo. Mavi.
Ali neredesin sen? İyi misin? Ya bütün gece meraktan öldüm.
Anlatacağım canım. Yanına geleyim, her şeyi anlatacağım.
Dükkandayım ben, bekliyorum.
Tamam. Hadi görüşürüz. Abi, sen beni bir benzinliğe bırak. Elimi yüzümü yıkayayım. Beni böyle görmesin Mavi.
Tamam abim tamam nasıl istersen hadi geç.
Bu arada bizimkilere bir şey söyleme. Boşuna telaşlanmasınlar.
Tamam lan bir şey demem hadi geç. Geç arabaya.